Merhaba, Olcay Yetkin, Ordu Gençlik Merkezi'nde gençlik lideriyim. Aynı zamanda Kodadı iki bin yirmi üç projesinin ilk koordinatörüyüm. Bugünkü konumuz Bluetooth kontrollü robotik araç. Bugünkü konuğumuz Evren. Evren, kendini tanıtır mısın?
İsmim Evren Otur, Pamukkale Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Gömülü yazılım alanıyla uğraşmaktayım.
Teşekkürler. Bugün uzaktan kumandalı Bluetooth kontrollü robotik aracımızı tanıtacağız size. Bunu da yine Evren yapacak. Evren, bize aracımızı tanıtabilir misin?
Tabii ki de. Aracımız mobil uygulama kontrollü robotik bir araçtır. Aracımızda dört farklı motor oluşmaktadır ve bu motorun dört farklı motorun ileri, geri, yön ve hız ayarlarını kontrol edebilmekteyiz. Mobil uygulamamız aracılığıyla. Aracımız bir tane ana yazılım kartı ve ayrıca motorları kontrol edebilme anlamında bir tane de motor sürücü kartından oluşmaktadır. Bunların yanında mobil uygulamamızdan veriyi alıp ana yazılım kartımıza iletebilecek bir tane de Bluetooth modülümüz bulunmaktadır. Ayrıca motorların enerjilenmesi için de pil bulunmaktadır. Bu şekilde robotik projelerde daha da ilerleyebilmemize, yazılım becerilerimizi geliştirmemize, milli teknoloji hamlesinde katkıda bulunabilme anlamında bu gibi çalışmalar yürütmekteyiz.
Evet, Gençlik Merkezimizde yerli ve milli yazılımlar hamlesi olarak Kodadı iki bin üç projesini takip etmekteyiz. Kodadı iki bin üç projesinde yazılım, kodlama, robotik alanında yetenekli, gönüllü gençlerimizin bekliyoruz. Gördüğünüz gibi Evren gibi faaliyetlerimizin ortaya çıkmasına vesile oluyoruz. Sizleri de bekleriz.